Malzeme listelerimiz: sızma zeytinyağı, biraz sulu olmak kaydıyla yoğurdumuz, bir avuç kadar cevizimiz, tuzumuz, nane maydanozumuz ve tosun paşalarımız, kerevizlerimiz. Ben kerevizi çok seviyorum. Bunu ilk tattığımda, ilk yediğimde kereviz olduğunu düşünmedim. Patatesmiş gibi geldi. Daha farklı bir şey gelmişti. Hatta soğan bile düşünebilirsiniz. Ben öyle algıladım. Ama yediğim yerde gittim aşçıya özellikle sordum. Ben ne yedim, siz bana ne ikram ettiniz? Çok hoşuma gitti, çok beğendim dedim. Ve anlattı, tarifini verdi. Ben de sizlere çok beğendiğim bu soğuk mezeyi sizlerle paylaşmak istediğim için aynısını yapmak istiyorum. Lütfen sizler de yapınca bana deneyimlerinizi anlatın. Ben ne yediğimi anlamadım ama lezzet 10 numara 5 yıldızlı. Şimdi bu lezzeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüşmek üzere. Merhabalar. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Bakın, yoğurdumuz hafif cıvık olacak. Tam katı olmayacak. Eğer yoğurdunuz tam katı ise lütfen cıvıltın. Eğer ev yoğurduysa direkt kullanın. Benim bu kullandığım yoğurt mandıra yoğurdu. O yüzden böyle çırparak pürüzsüzleştirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz üzere iyice bunu çırpıyorum. Pürüzsüz hale elimden geldiği kadar getiriyorum. Siz çırpacakla çırpın lütfen ya da blenderla da çekebilirsiniz. Şimdi kırmış olduğum Bu taze cevizleri içine doğruyorum. Dediğim gibi ev yoğurdu mükemmel bir tercih ve mandıra yoğurduysa da bu benim kullandığım gibi mükemmel bir tercih. Eğer hazır yoğurt, katı yoğurt alıyor iseniz lütfen yoğurdunuzu cıvıltın. Hani koyu bir cacık gibi düşünün kıvamını. Kıvamsal olarak bu. Bu cevizleri şimdi size göstereceğim. Bu cevizleri pazarda kenarda oturan bir abladan aldım. Marketten de alabilirdim ama bunu istemedim. Kenarda küçücük malzemeleri olan, azıcık azıcık satan bir ablamız vardı pazarımızda. Ondan aldım. Hem ona katkı sağlasın hem de ben kendim psikolojik olarak mutlu olmak adına, kendimi iyi hissetmek adına ondan aldım. Büyük marketlerden ziyade böyle pazarların dışında, sağda solda, kenarda küçücük bir şeylerini satmaya çalışan insanlardan alışveriş yapmak bence en iyisi ve en doğrusudur diye düşünüyorum. Bakın bu kadar yeterli. Bu şekilde. Bunun yapılışının püf noktası, asıl püf noktasını size en sonunda söyleyeceğim. Gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde bunu rendeledim. Bakın bu şekilde kararmaması için bunu rendeleyeceğim. Gördüğünüz üzere bu soyulmuş hali, bu rendelenmiş hali. Neden buna suya ısladığımı soracak olursanız bakın şurada gösteriyorum. Limon kabuğu, limon da getiriyorum size. Yarım limon var orada. Kararmasın diye. Tuz attım. Kararmasını engellemek adına sırayla bir rendeleyip bir doğruyorum. Bir rendeleyip bir doğruyorum. Bir doğruyorum derken yani kabuğunu soyuyorum. Kabuklarını biraz içten soymanız gerekiyor ama çok bereketli olduğu için patates gibi rendelediğinizde bereketleniyor. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi bu şekilde de rendeleyeceğim.
Rendeledikten sonra görüşeceğiz. Gördüğünüz üzere suyunu sıktık. Tertemiz pamuk gibi oldular. Şimdi gördüğünüz üzere karışımımıza katıyorum. Ben bolca yaptım. Neden bolca yaptım? Çünkü ben bunun tadını yemelere doyamadım. Çok güzel oluyor. Bakın. Bildiğiniz tarator, cacık gibi oluyor. Bu şekilde kıvamlı olmak zorunda. Hatta bunu isterseniz biraz daha da kıvamlı, yani kıvamlı derken cıvık olarak da kullanabilirsiniz. Su katabilirsiniz. Kıvamlı, daha yoğun bir kıvam istiyorsanız yoğun bir kıvam da yapabilirsiniz. Şimdi gelelim bunu süslemeye. Nanelerimizi ve maydanozlarımızı doğruyoruz. Şimdi bunu üstüne gördüğünüz yağımızı şöyle güzelce bir gezdiriyoruz. Sızma yağımızı. Kenarlarına, isterseniz içine de karıştırabilirsiniz. İlla ki şey yapmak zorunda değilsiniz. Kenarlarına koymak zorunda değilsiniz. İsterseniz bunun dereotu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Evet, son rötuşlarını da yaptık. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Hazırlayacak olanlara kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu yemeği yaptığınızda, yani bu soğuk mezeyi, taratoru yaptığınızda deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Her yorumunuz bize bir destek, bir sevgi gösterisi olacaktır. İyi eleştiri ya da kötü eleştiri diye hiçbir şey kabul etmiyoruz. Her eleştiri bizim için çok kıymetli, çok değerlidir. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın. Kanalımızda kalın. Bizimle kalın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Evet, sunumumuzu yaptık. Her şeyi gösterdik ama püf noktasına geldi sıra. Püf noktası şu. Sevgili dostlar, bunu ben bekletmedim. Lütfen bunu öğlen yapıp akşama servis yapın. Şöyle 2 saat, 3 saat dinlenmesi gerekiyor. Yumuşaması gerekiyor. Hani dedim ya, isterseniz içine katabilirsiniz, isterseniz dışında da koyabilirsiniz ama bu şekilde geri kalan malzemelerimi de atıyorum. Yağımı da döküyorum. Ve bunu 1 saat, 2 saat bekletiyorum. Sonra da servise, sunuma başlıyorum. Ben bunu 2 gün boyunca yiyeceğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dedik ve görüştük. Bunun içine isterseniz nane, isterseniz kuru nane, isterseniz kırmızı pul biberle süsleyebilirsiniz. Ama bunun içine en güzel yakışacak olay ne biliyor musunuz? 2 diş sarımsak. Ben dolapta saklama koşulları ve lezzetinin daha canlı olabilmesi için yemeğe yakın katacağım. Lütfen siz de sarımsağınızı hemen değil yemeğe yakın katın. Yoksa sarımsağın acısı bunun tadını bozabilir. O yüzden de yemeğe yakın 2 diş sarımsağı ezip koyun lütfen. Çok güzel bir salata gibi kullanın. Çok güzel bir soğuk meze olarak kullanın. Tarator olarak kullanın. İstediğiniz yemeğin istediğiniz yerde, ister kendinize özel, ister diyet yapanlar, isterseniz misafirlerinize bir güzel hava atmak için harika bir tercih olabilir. Teşekkürler. Görüşmek üzere.